İyi akşamlar değerli futbol severler. Kayseri'ye, Kayseri Kadir Has Stadı'na hoş geldiniz. Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur rövanş mücadelesinde Süper Lig temsilcisi Kayserispor, T F F birinci Lig ekibi İzmir temsilcisi Altay'ı konuk edecek. İlk maçı iki bir kazanmıştı İzmir'de. iki birlik bir avantajla yine kazanmak istiyor ev sahibi Kayseri. Ve maçın hakemi ilk düdüğünü çalıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maça Kayserispor başladı. Maça gelen tek Altay taraftarı. Yanında da oğlunu almış bu soğuk havada futbol aşkı. Topun başında paslaşarak kullandılar. Bilal sağ ayağıyla yaptı ortayı. Arka direğe doğru çift yumruk. Kaleci Aydın Bağ. Atak devam edecek. Thiago Lopez. Lopez pasını verdi Çeri'ye. Solda boşluk var. Çeri vuruyor. Direkten döndü. İkinci pozisyon gol olabilir ve gol! Erken buldu golü Kayserispor. Kayserispor Sapunaru ile bir sıfır öne geçiyor. Maçın hemen başında golü buluyor Kayserispor değerli futbol severler. Dakika dört. Kayserispor golü buldu. bir sıfır önde ev sahibi. Kapel. İbrahim Akın. İbrahim Akın diğer kanada iyi bir pas verdi. Serkan atağa çıktı. Serkan geçti rakibini. Ceza sahasında dört Altaylı var. Orta Sapunaru. Gol pozisyonu son anda Muammer müthiş çıkardı. Muammer harika çıkardı köşeden. Arkada şimdi Thiago Lopez. Lopez'in ortası. Artem Kravets iki sıfır. Artem Kravets. Fark ikiye çıkıyor. Gol geliyorum dedi. Arka arkaya pozisyonlar Kayserispor adına ve ikinci gol Kravets'ten geliyor. Pası iyi noktaya Varela, Giyan önünde. Varela, Varela ceza sahasında açıldı top. Varela topun dibine girdi. Gol pozisyonu direkten döndü. İkinci şut şansı kaleci. Üçüncüsü Rovaşeta çizgiden çıkartıyor Altay savunması. Ve ikinci yarıya Altay başladı. Atakan şimdi. Kapel. Kapel verdi pasını iyi noktaya. Aganovic yanında. İbrahim Akın. İbrahim ceza sahasında. Aganovic. Top açıldı. Aganovic çeviriyor. Ters bir vuruş. Top kale çizgisine paralel. Uzaklaştırıyor şimdi Lopez. Serkan. Gole yaklaştığı an Altay'ın yine sonuç alamadı siyah beyazlılar.
Döndü geriye Artem Kravets. Sol kanat yine boş. Çeri yine. Gian ön direğe hareketlendi. Gian yükseldi. Bilal üç sıfır. Bilal Başaçıkoğlu. Bu maçta da attı golünü Bilal. Çok klas bir kafa golü Bilal Başaçıkoğlu'ndan. Asamoah Gyan'la birlikte gol sevincini yaşıyor Kayserisporlu taraftarlar. Fark üçe çıkıyor Kadir Has Stadı'nda. Ee, yaratıcı ayakları siyah beyazlıların gol bulmaları çok zor. Bu şekilde Paixão'nun klas pası. Paixão şimdi Aganovic vuruş ve gol! Adnan Aganovic. Muammer gece boyunca bu akşam çok sayıda kurtarışa imza attı. Burada da müdahalesi var topa ama bu kez içeriye tokatlıyor. Kuşer, Alexander Kuşer. Bilal offside'de kalmamak için ayarladı kendisini. Şimdi Kuşer'in pası geçti içeriye. Dördüncü gol şansı ve dördüncü gol. dört bir. Farkı kısa bir süre sonra yeniden üçe çıkartıyor Artem Kravets'le Kayserispor. Kravets'in bu akşam ikinci golü. Mert. Mert baktı Umut'a. Umut savunma arkasına. Umut'un vuruşu. Kaleci ikinci pozisyon. Bayrak havada. Genç Abdullah bu sezon ilk resmi maçında A takımla golünü attı ama bu gol geçerli değil. Maçın hakemi son düdüğünü çalıyor değerli futbol severler. Maçın sonucu Kayserispor dört, Altay bir. Adını bir üst tura, son on altı turuna yazdırıyor Kayserispor.